Merhaba arkadaşlar, size bir sunum yapmak istiyorum. Projemizdeki amacımız daha az fosil yakıtla daha fazla elektrik enerjisi elde edip mekanizmanın uzundaki LED ışığın çalışmasını sağlamak. Yani ısıdan ışık üretmek. Bu projede petrol ve petrol türevleri kullanarak ısı elde edilir. Elde edilen ısı türbin geçerek mekanik enerjiye dönüştürülür. Bu esnada ısı kaybını önlemek için türbinin alt kısmına amyantlı tel kafes ispirto ocağının üst kısmına koyulur. Az fosil yakıt kullanılırken açığa çıkarılan ısı, enerji ve karbonhidrat miktarı sürekli kontrol altında tutulur. Türbinin içerisine monte edilmiş elektrik devreleri sayesinde LED lambanın ışık verdiği görülür. Daha sonraki aşamalarda elde ettiğimiz elektrik enerjisinin kullanım alanlarını çoğaltmayı hedeflemekteyiz. Bizi izleyip dinlediğiniz için hepinize mutlu günler dileriz.